23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle buraya gelmekteyiz. Bizi makamımıza kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ne demek, ayaklarınıza sağlık, çok mutlu oldum. Hoş geldiniz.
Biz güzel Atatürk'ün çocukları olarak, güzel Atatürk'ün bize verdiği bu güzel nesil olarak biz geleceğimizde bu güzel nesli daha da ileriye taşımak istiyoruz. Daha eşitliğin daha fazla olduğu, erkek kadın eşitliğinin daha fazla olduğu, adaletin, özgürlüğün ve bu güzel erdemlerin daha fazla olduğu bir gelecek kurmak istiyoruz burada arkadaşlarımla birlikte. Bunun için bize önerebileceğiniz neler var? Ne yapmamızı tavsiye edersiniz?
Bir kere hedef buysa olmuştur zaten. Tebrik ediyorum. Bu bilince ulaşmak zaten yolun yarısından da fazlası, öyle söyleyeyim. Çünkü daha hala biz bu özellikle kadın erkek eşitliği konusunda böyle olması gerektiğine ikna edemediğimiz biliyorsunuz yapılar var. O yüzden ikna olmak ve hedefe bunu koymak işin yarısından fazlası bence. Yani farkındalık meselesi. Diğer tarafta da tabii mutlaka kendimizi geliştirmemiz lazım. Yani bu güzel duygularla, bu güzel hedeflerle yola çıktıktan sonra tabii eğitimimiz çok önemli. Kendimizi geliştirmemiz. Hani yeni nesil size emanet. O yüzden sizsiniz yeni nesil. O yüzden bunları duymak çok güzel.
Sayın Başkanım, sizin gibi güzel bir başkan olabilmek için neler yapmam gerekiyor? Ben ileride belediye başkanı olmak istiyorum.
İstiyor musun belediye başkanı olmak? 20 yıl kadar hep kendi işlerim, yani gemi mühendisliği alanlarında çalıştım. Ama kamusal alan çalışmalarının daha farklı bir tatmin olduğunu, bu benim kişiliğime biraz uyan bir şey. Uymaya da bilir yani, hani bu herkeste olabilecek diye bir şey, o iyi bu kötü diye değil ama hani daha gönüllü, daha toplum adına çalışmaktan keyif almak meselesi var. Onu fark edince buraya heveslendim aslında. Benim gelişim, bu makamın gelişimi böyle oldu. Öyle hedefli değildi açıkçası.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız öncelikle herkese buradan kutlu olmasını dileğiyle burada söylüyorum. Ben artık yeni Üsküdar Belediye Başkanıyım. Adım Oğuzhan. <laughs> Belki ben gelecekte belediye başkanı olmak istiyorum. Belki hatırlarsınız. Öncelikle bu kadar güzel bir ülkede oturduğum için çok memnunum. Yani kendimi çok değerli hissediyorum. Yani iyi ki bu kadar güzel bir ülkedeyim.
Çocukların onlarla alakalı bir projeniz var mı? Hani onların eğitim, sanat ve bu şey açısından daha bir güzel bir ülke olması için bir yetim çocuklar için bir projeniz var mı?
Bir projem şu an kafamda bir projem var. Bu projemde yetim çocukların, bildiğimiz gibi yetim çocukların annesi veya babası olmamakta. Ondan dolayı bu çocukların psikolojik şeyleri, durumları benim için çok önemli bir durum. Ondan dolayı belki de yetim çocukları, bulduğum yetim çocuklarının hepsini olamasa bile büyük bir kısmını şey yapmak isterdim ilk önce. Bir psikologla tanıştırıp onların işte olabildiğince anne sevgisi, ben baba sevgisini vermeye çalışırdım.
Hazır mıyız? Yarın aktiviteler var mı? Neler var?
Çekiyorum. Bütün çocuklar böyle bakabilir mi genç?